Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Growtopia'da çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün benim sahip olduğum eski dünyaları gezeceğiz arkadaşlar ve bu dünyalar gerçekten şu anda paha biçilemez ve çok para eden dünyalar arkadaşlar. Sizlere bunları göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenirsiniz, aşağıdan bir like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kanala abone olmayanlar varsa da kanala abone olurlarsa da çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman hemen ilk dünyamızdan başlayalım. Hadi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, ilk dünyamız Blue Parkour diye bir dünya arkadaşlar. Bunu zaten bilmeyeniniz yoktur Blue Parkour dünyasını. Ve arkadaşlar şu anda karşınıza bir fotoğraf çıktı. Bu dünyanın bana ait olduğuna dair bir kanıt. Bu arada bu dünyanın sadece S S'i var. Baş, diğer dünyaları sadece sizlere anlatacağım. Ne kadara aldım, ne kadara sattım gibi fiyatlarla size anlatacağım arkadaşlar. Ama gerçekten bu dünya çok sevdiğim bir dünyamdı. Bu dünyadan çok fazla profit yapmıştım arkadaşlar. Ben çok fazla kez satıp almıştım bu dünyayı. Zaten S S'inde görmüştünüz. O S S'i de World'üm, yani Blue Parkour dünyası ilk on beşe girdiği için çekmiştim ve eskilerden bayağı iki bin on sekiz zamanının veya iki bin on yedi zamanının bir fotoğrafı arkadaşlar o. Şimdi bu dünyanın fiyatına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi World'ü dört yüz D L'ye satıyor arkadaşlar. Ben zamanında kırk D L'ye elli D L'ye alıyordum bu dünyayı. Fakat şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar üç B G L, üç yüz elli dört yüz D L gösterilmiş bir şekilde şovlanmış arkadaşlar ve dünyayı büyük ihtimal dört yüz D L versiniz şu an büyük ihtimal owner satar size ve buradan ventlerden de profitlerini yapıyordur. Millet buraya geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle honorsuna falan da bakmak istiyorum, merak ettim. dört yüz otuz, üç yüz elli üç, iki yüz elli sekiz overall'ı var. Benim zamanımda da bu şekildeydi arkadaşlar. Zaten S S'de de gördünüz siz. Neyse, o zaman sıradaki dünyamıza geçelim. Ah eski günler. Lan var ya şurada ne güzeldi ya. Benim zamanımdaki build daha iyiydi ama. Oğlum bunlar da çok pahalı blok lan. Bunları nasıl koymuş adam? Zengin piç. Evet arkadaşlar, sıradaki dünyamız bu Rose dünyası arkadaşlar. Bu dünya da benim de. Evet, inanmayacaksınız belki ama <sighs> gerçekten benim de burası. Evet, yirmi B G L istiyor şu an. Benim aldığım zaman arkadaşlar yük-, yüksek ihtimal iki bin on altı senesi falandı ve arkadaşlar iki bin on altı veya iki bin on beş veya iki bin on yedi hiçbir fikrim yok senesi hakkında ama bu dünyayı ben on yedi D L'ye almıştım arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Şu an yirmi B G L. Yani on yedi D L'ye almıştım ben ya. on yedi D L. Adam şu an ne biçim profit ediyordur. Ve yüksek ihtimalle ben otuz kırk D L bir şeye satmıştım bu dünyayı. Peki neden sen salak mısın? Neden bu dünyayı sattın diyeceksiniz arkadaşlar. O zaman bildiğiniz gibi, belki bilmediğiniz gibi vending machine'ler yoktu arkadaşlar ve dünyadan profit edemiyordunuz. Sadece token falan kasabiliyordunuz da. Yani ben token de kasamıyordum. Fakat ya da ben bilmiyordum vend olmadığını, vend olup yani profit edebileceğimi ama vend o zaman çok yaygın değildi diyeyim. Yani bu dünyayı da bu şekilde satmış oldum arkadaşlar. Yani profiti görünce adamın teki bana gelip otuz D L veriyorum kardeşim bu dünya için deyince ben de direkt arkadaşlar sattım yani. on yedi D L aldığım için profit profit dedim ve sattım arkadaşlar. Şu anda çok pişmanım gerçekten. Yani bu dünya benim de abi şu an ve oyunun en zenginlerinden biriydim şu an. Yani bu dünya gerçekten sahibi şu an kimmiş bakalım hemen. Bungas oyunun en zenginlerinden biri şu anda, öyle diyeyim ben size. Şunlardan yani stokladığı takdirde şunlardan deli gibi profit ediyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok üzüldüm be. Şuna bak, yeni itemler de çıkmış. Tabi bunlar yoktu önceden. Sadece çiçek olan rose vardı. Nerede o, hemen bakalım. Aynen şunlardan vardı sadece arkadaşlar ve benim zamanımda işte dediğim gibi bu şekilde bir şeye satmış. Evet, sıradaki dünyamız arkadaşlar bu Okto dünyası. Bu Okto da benim de, evet. Yani günde on beş V L yirmi V L bir şey profit ediyordum buradan da. Şu an ne kadarmış? doksan D L falan. Ben zamanında altmış D L'ye falan almıştım büyük ihtimal. Buranın da fiyatı artmış maalesef ki. Yani burada benim de ama yani şu an bunun için çok üzülmüyorum. Çünkü yani buradan millet çok fazla şey yapmıyor. Benim zamanında bu Octopus Heat'lar beş V L falan da arkadaşlar. Bunları stoklayıp satmak biraz zordu yani o zamanlar. Şimdi bir V L iki V L adam alıyor yani, öyle diyeyim ben size. Arkadaşlar videonun sonunda bir tane Türk dünya söyleyeceğim. Büyük ihtimal hepiniz biliyorsunuzdur o dünyayı. Neyse şimdi sıradaki dünyamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu dünyada benim de bu arada aynı dizayn, yani hiç değişmemiş galiba. Yani benim zamanımdayken de bu dizayn vardı. Bu overall dünyası arkadaşlar. Bu overall da benim de. Ne kadar şu an fiyatı gözükmüyor ama ben büyük ihtimal altmış D L ya da elli D L bir şey almıştım diye hatırlıyorum. Yani profit ediyor muydum hatırlamıyorum orasında çünkü bayağı bir eski olduğu için öyle diyeyim ben size. Onun dışında bu dünya da iyiydi yani, ben seviyordum bu dünyayı ama bir şeylerden dolayı satmıştım. Üzgün müyüm? Evet üzgünüm. Şu an olsa şu an deli gibi profit ederdim bu dünyadan, öyle diyeyim. Adam bu overall'a bağladığı linkte overall satmıyor. Yani overall itemi var ya, farmcı eşyası. Şu an ekranda çıktı zaten. Onu satmıyor yani. Niye satmıyor bilmiyorum. Onu satsa deli gibi profit eder de satmıyor herhalde. Neyse. Sıradaki dünyamıza geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz dünyada benim de bir aralar Yellow Jump. Yani şu an inaccessible dünya ve gerçekten sevdiğim bir dünyaydı Yellow Jump. Bunu da aynı Blue Parkour gibi bayağı bir profit etmiştim ve bundan da. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, eğer ki çok bir bütçeniz yoksa ve world'leri alıp satıp profit etmek istiyorsanız size tavsiyem parkurlar olur. Yani parkurlardan daha çabuk profit edebilirsiniz, haberiniz olsun. O zaman şimdi sıradaki dünyamıza geçelim. Evet, şu an bu dünya da inaccessible arkadaşlar. Bu parkur dünyası da benim de zamanında. Parkur diye bildiğiniz düz parkur arkadaşlar. Harbi diyorum benimdi yani, haberiniz olsun. Yani cidden benim de. Çok güzel bir dünyaydı. Ben çok seviyordum bu dünyayı. Hatta bu dünyayı almak için gecemi gündüzüme katmıştım. Çünkü owner girmiyordu abi. Öyle bir şeydi ki owner girmiyordu ve bu dünyayı sonunda almıştım ama profit etmeden satmıştım diye hatırlıyorum. Keşke satmasaydım ya. Şu an bu dünyada da bayağı kişi çekiyor olabilirdim. Neyse o zaman hadi sıradaki dünyamıza geçelim. Evet, bu dünyada benim de arkadaşlar yaz dünyası. Zaten şu an önünüzde bir tane video var. Yaz dünyası eskiden benim de arkadaşlar ve bu videoda da benim olduğuna dair kanıtları görüyorsunuz. Güzel bir dünyaydı. Hakans'tan almıştım ben. Hakans zamanında çok kazığa satmıştı bana ama altmış D L civarı bir fiyata satmıştı bana zamanında. Çok eski bir zaman. Ama işte ben de birkaç böyle on yirmi D L bir şey profit edip satmıştım bu Dünyayı tekrardan. Ondan sonra ban olayları falan oldu sanırsam. Ondan sonra da işte bu dünyayı sattıktan sonra umurumda olmadı zaten bu dünya. Neyse, sıradaki dünyamıza geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, aralarında belki de eskiden en ünlü dünya olan bu Starboard dünyasında arkadaşlar, şöyle söyleyeyim ben size. Burada bu dünya da benim de eskiden ve aynı dizayndı. Yani birebir aynı dizayndı. Fakat bunun bir S S'i yok. Çünkü bu dünya çok kısa bir süreliğine kaldı bende arkadaşlar. Bir hafta süreyle falan kaldı. Ve bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim bu Rose ile ilgili. Bu Rose dünyasını ben şimdi neden sattım anladım arkadaşlar. Ve ben oradan token de kasamıyordum. Nasıl token de kasamıyordum diyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü bir dakika, şu an yavaş yavaş gelmeye başladı bende. Vent yoktu bir kere. Profit edebileceğim bir yer yoktu. Onun dışında dünyaya birkaç kişi tek tük millet geliyordu. Onda da vent olmadığı için yani benim profit edebilme gibi ya da token kasabilme gibi bir imkanım yoktu. Eskiden bu Rose çok popüler olmayan bir dünyaydı. Onun için on yedi D L civarında bir D L sayısını almıştım. İşte fakat sattım yani, token moken kasamıyordum. Profit yapamıyordum. Sadece dünyaya mesela böyle adam benim aldığım fiyatın iki katını üç katını teklif edince ben de direkt sattım yani profit deyip. Yani satmasaydım keşke ama şu an gördüğünüz gibi bu Starboard dünyası da benim de arkadaşlar. Eskiden gene böyle beş altı kişi geliyordu ama şu an bakıyorum ki kimse yok. Sahibi kim buranın? Charity A M B diye birisi buranın da sahibi. O zaman arkadaşlar bu videolukta bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten adamın dibisiniz. Buraya kadar izleyenler varsa yoruma bir Buyroz yazın abi. Evet, yoruma bir Buyroz yazıp benim eski anılarımı canlandırabilirsiniz. Şu an o Buyroza Buyroza en çok koyuyor biliyor musunuz bana ya? Gerçekten koydu o dünyanı satmam. Şu an bende olmaması cidden koydu bana. Neyse, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlık olsun diyorum. Umarım bir sonraki videolarda tekrardan görüşebiliriz arkadaşlar. Videoya like ve yorum atmayı unutmazsınız. Gerçekten sevinirim. Kanala abone değilseniz de tekrardan hatırlatıyorum. Abone olursanız çok da mutlu olurum. Daha fazla uzatmayayım. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.